Herkes beni para avcısı, lüks düşkünü biri yaptı.
Söyle karına bundan sonra hiçbir şeye karışmasın.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümünde yine heyecan dolu anlar yaşanacak. Kıvılcım zehirlenecek, maalesef ki düşük yaşayacak. Bu anda Ömer Kıvılcım'ın en büyük destekçisi olacak. Beril Kıvılcım'a zarar vermeye devam ederken elbet bir gün yakalanacak. Fatih'le Doğa ise gerilim yaşayacak. Doğa kendisine verilen değeri kaybetti. Fazla harcamalar, gizli krediler derken Fatih'le araları bozulmasına neden oluyor. Doğa tekrardan Pembelerin yanına taşınacak ve Pembe ve Nilay'ın Doğa'yı topa tutacağı günleri görecek. Fatih Doğa'yı savunmak yerine özür dilemeyi tercih edecek. Firaz ve Nursema Asude Hanım'la araları düzelecek. Umarız mutlu olacaklar. Bu arada dizimizin sezon finali yüz üçüncü bölümüyle bitecek ve o bölümü izleyince bütün yaz izleyiciler etkileneceği ve unutamayacağı sahneler için şimdiden hazırlıklar yapılıyor. Peki arkadaşlar, sizler dizinin yeni bölümü hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı, ayrıca yeni analizleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu da açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.